Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte komik komik animasyonlara bakacağız. Bunu ilk defa çekiyorum, başlayalım. Evet. Zombi abimize beyin getirdi. Abi ne olacak sana hiç bilmiyorum şu an. Şimdi ne yapacak? <laughs> Arkadaşlar çok komik. Ay az önce biz ne gördük? Adamın götünü. Evet bakıyoruz şu anda. Adamı kestim, farkında mısın? Makas ne yapacaksın ha?
Kaç parasını verdim.
Ha? Lan adamı unuttunuz. Evet, bir de adamın cenazesi yapılsa güzel olurdu.
Tabii.
E gidiyorsunuz, adam ne olacak?
İhtiyacı olan dedim kalkmış dedim buraya gelmez.
Madem adamın cenazesini yapsaydınız be.
Dedim ne numarası?
Arkadaşlar bekleyin, ben bu videolardan çok çekeceğim. Bu arada bunları çekenlere de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel. Ben güzel animasyonları izliyorum. Çok güzeller.
Ha, o makine ne? Hayırdır?
Arkadaşlar bu arada dedem ve babaannemler geldi.
Yedek aldım.
<laughs> Belli oluyor.
Onun için konuşuyorlar her neyse.
O bozulmak üzere de.
Bu bizim için bir şey mi?
Nereden geldi?
Ya bunu Murat almıştı.
Değil.
Murat'ın elindeydi bu. Satacaktı. Dedim de makinem mi bozuldu bir şey oldu o zaman.
Son gidiş. Elim.
O zaman dedim siz alın ya makinem benim
Ne yapıyorsun?
Neyse dursun da.
Yerinden mi tutmuyordu? Bizde de aynısı var. Amatörleri
Şöyle pata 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 pata.
Gerçekten çok güzel.
Bir şey
Bir denizaltı. Evet, bir denizaltı
O zaman.
Büyük parçalarda
aracımız var.
He.
yapın İsmail. Büyüklerde yapıyor.
Şey, amatörler var ya
Ha?
Evet abi.
amatörler var.
Evet, gördüğünüz gibi ne yapıyorlar?
Ben de değiştirdim.
Abla da abiler yanlış bir şey yaptılar.
Ama benim deterjan da aynı.
<laughs>
Deterjanı da almadım. Başında bekliyorum deterjanı alırsın diye.
Bizim de şey aslında bir baktırmak lazım İsmail.
Ne yaptın? Roket gönderdiniz.
Tıkanıklık var herhalde. Tam çekmiyor suyu. Eğer tam suyu taş çekse makine var ya, o şeyini çalıştırması lazım.
Hayır.
Çalıştıramıyor.
Gidince baktırırız zaten.
Bir de bir o şeyine girişine de bir baktırmak lazım.
Abi vallahi çok güzel yaptınız.
Benim 4-5 milyar veremeyiz. 1 milyar verse gene yapılsa yapsa.
Ne 4-5 milyar, 7-8 milyar lira. 4-5 milyar liraya bir şey mi var?
Bir prensimizle yaşlı bir kadın. Prens mi köle mi bilmiyorum ama ne bilmiyorum.
Bak götürüyor.
Oha, bunun <laughs> dişleri nasıl?
Koyacak yer bulamadım.
Midem bulandı ya.
Valizi koyacak yer
Bu videodan eğer kusmadan çıkanlar varsa helal olsun.
Neden?
orta yer.
Perveli mi zeytinyağlı?
Bir yıl sonra.
Ay senin ben.
Evet, bir yıl sonra. Ay, ninemiz ölmüştür. Merak ediyorum. Kesin ninemiz ölmüştür. Ben öyle düşünüyordum ama öyle olmadı. Şimdi bak. Sana bu hiç yakıştı mı?
Hiç gelmiyor kadar reklamı gelmiyor.
Bak.
Çocuk uyumuyor muyuz?
Bak sen bembeyazsın.
Ha? Kere bir tutuyorduk ya kendini.
Evet arkadaşlar. Bu kız çok güzel.
Geçen sene aldı herhalde ki.
Bu da kapkara.
2 ay mı 3 ay mı ne kullandı?
Oluyor mu yani?
Kendisi nasıl kullanmış onu ki?
Bu kız kapkara.
Annesi yıkamıyor onu çamaşırını.
Ay pardon, bu kız çok şey.
Hayır canım. Orada yıkıyordu çamaşırlarını. Ne bileyim ben almış işte ama herhalde bilmiyorum.
Bu da çok kara erkek.
Hakikaten ona oraya doğru gitti diyordu ya.
Tabii çünkü sürekli almış çamaşır.
Makineyi ne almış o zaman o?
Şimdi onu yerse burada kusarım.
Koltuk aldıydı, makine aldıydı.
<gasps>
8 kilo mu 7 kilo mu öyle bir şey bakmadım ki hiç. Ama içi benimkinden geniş gibi geliyor bana.
Şey ben onu kurutma zannettim.
Evet, hırsızlar geliyor.
Yok değil, korkma değil.
Bunların adı Hombik, Dondik, Pişkük.
Şimdi ne kadar pahalı şeyler.
Hondik, Bondik, Bindik.
İşte bu bozulunca ben makinelerin fiyatlarına baktım da
Hı.
En değerlileri alın.
fırın alırsam büyük istiyordum. 9-10 kiloluklardan istiyordum.
Uçak kanalı.
O da dedi yenge dedi bende var niye boş boşuna dedi veriyorum. Benimki de yeni makine dedi.
Hı.
Çok da güzel dedi. Onu al madem dedi. O bir iki ay süreklendi dükkanda kaldı o makine.
Hı.
Belki 3-4 ay Tunay'ın orada dükkandaydı.
Bu.
Oraya bıraktılar. Ha bugün götüreceğim, ha yarın götüreceğim. Ben de eve gittim dokumuş falan oraya koymuş.
Geçin demezsin hırsızlara.
Ana onda yer kaldıracak yer bulamadım yok.
Olsun dursun o.
Yukarı koysan yukarıda da
Tekrardan başlattım.
Aman ne üstünü örtü örtmüş iyice duruyor orada.
Geçin demezsin hadi.
öyle koydu işte oraya.
Dursun.
Ya hayır. Geçin dememen gerek.
Ve bayağı kötü.
Ona, oha erkek tuvaletine girdiler.
Güzel yıkıyor. Ama deterjanını alırken başında bekledi.
Hep yapın yapın.
Olsun canım
Ama
Yıkarken
zaten
baktırmak lazım.
Abi bu bölüm çekmiş. Lan.
7-8 milyon liradan aşağı değil şimdi makineler, değil mi?
ne 7-8 milyarı? 10, 12 milyar, 13 milyar.
Lan.
10-12 milyar değil mi?
Boklarından çıktı.
şey sabah Seda Sayan'da o şeyli çocuk var. Konya Karamanlı hani diyor, şey deyince biz sorduk diye 50 milyar diyor yatak odası diyor. Seda abla diyor. Hani vallahi diyor bir ev diyor 5 milyar diyor. Hangisiyle ne yapılacak diyor.
Arkadaşlar bu bölümü geçelim mi? Hangisi geçelim?
Şeyi sordu da 20, 25 milyar dedi. Koltuk takımı dedi.
Geçelim geçelim hadi.
Bu Nermin koltuk iki çekyat.
Geçelim geçelim geçelim.
İki de şeysinin var dedi. Dedi.
25 milyar değil ben daha yeni sordum.
Büyük minder şeylerden dedi.
Göre malına göre şey var.
Yani.
100 milyara da var Melahat ya. Sen ona ne yapıyorsun?
Ben bugün sordum bir iki yerde ben koltuk alacaktım.
Şu anda ben pek şey değilim.
Tuna'yla gittik kaç yere sorduk. 12 bin, 13 bin, 18 bin, 17 bin. Benim istediklerim 10 binden başlıyordu.
Azıcık ilerletelim arkadaşlar.
Girdim niyetine aldım, alacağım, son anda vazgeçtim. Güvenemedim kendime.
Bak kötü bir şey olursa hüngür hüngür ağlarım. Çocuk uyandı.
Azıcık şu kızın okulu da bitsin de kızım. Öyle alırsın.
Onlardan sıra gelmez zaten bana.
Diş perisi gelecek diye
Acık
İşte tam koltuğu alacağım sıra onun telefonu kırıldı, bozuldu.
bekliyormuş ama gelmemiş. Şimdi çaktım olayı.
Hı.
Tunay gitti 5-6 milyara telefon aldı.
Ay babası vurmuş.
Acık onun koltuğu okulu bitsin
Hatırladım hatırladım, babası vurmuş.
<clears throat> Ondan sonra hop ben evleneceğim, ben nişanlanacağım dedi. Ondan da girişemedim.
Ya neden yaptım?
Öyle bir şey olsa yapamayız diye.
Kendisi. Temizlikçi mi? Anne temizlikçi.
bitti şimdi. Değil mi? Duruyor mu?
<sighs>
Barıştılar gene.
Temizlikçi.
Barıştılar da öyle bir şey yok şu anda.
Hep pislettiler.
İşe başlayacak. Nereye? Bu hani bir yerler arıyor da telesekreterler bağlanıyor ya.
Hı.
Öyle alo 170'e başlayacak.
Çocuk mu?
Hmm. Kağıtlarını falan verdi, yaptırdı, haber bekliyor. İşte haber geldi mi başlayacak.
Az önce ne geçti?
Ondan sonra ne olur bilmiyorum.
Şu geçmiş. Yani o kadar da yapmazsın.
Ne kadar çirkin oluyorsun öyle yapınca.
<laughs> Nasıl çirkin olan bunu be?
Uykun gelmedi mi senin?
O kara böceği.
Evet arkadaşlar.
Onu ben bu tarafa götüremiyorum.
Bu mommy.
Yüzüyor muydu bu annesi bu?
Mommy.
Oldu mu?
Squid Game demişim. Playtime'ın mommy'si.
Daha yeni başladı işte. Öyle Murat'la gittiler.
Bu arada arkadaşlar abimin de çok güzel bir kanalı var.
Bana diyor ki uşak gibi diyor suyun içinde nefes de çıkmadı diyor.
Gölsaray diye. Lütfen onun da kanalına abone olup like atmayı unutmayın.
Murat'ın boynu tutuldu diye Murat'la diyor ta nerelere kadar gitti diyor. Lan sen manyak mısın dedi.
E, oğlan da olursa bir şey de olur.
Niye korkuyorsun dedi.
Yapraklı şeyi mi yiyorsun yoksa naneli mi?
Yanında kaptan var dedi bir şey yapmaz bir şey olmaz niye korkuyorsun diye. Koca okyanuslara ışık geliyor uşak diye.
Evet.
Ama olsun dedi.
Yiyor mu lan?
Ertesi gün bir daha daha gitti. Bugün yalvarıyor.
Eşeğin gibi şeye denize daldı da
Aa.
Hı.
öyle çıkarttı aldı. Babası yüzüyor, abisi kaptan.
Ne?
Bak öyle büyük büyük çocuklar yüzmeyi öğrenecek o.
Diyor ki büyük ne diyor biz her sene gidiyoruz denizden eve gelmiyoruz diyor.
Öğrenecek işte şey deyince o şey çek işte.
Bir gittiklerinde bu sefer bir tane kadın vardı diyor kenarda baya böyle diyor yaşını başını almış bir teyze vardı diyor.
Hı.
Yanında da köpeği varmış diyor. E bunları izlemiş ikisini.
Evet arkadaşlar yaşlı teyze ve amca,
Öyle değil kızım demiş. Yüzme hocasıymış o.
Hı.
Yanlış yapıyorsun demiş. Öyle değil demiş.
nine ve dede
Hı.
Bacaklarını yaparken kollarını da yapacaksın demiş.
bir şeyler yapıyor.
Buna göstermeye başlamış.
Hı.
Murat dedi ki yenge dedi ne dese beyni sündürü dedi.
Hı.
Kızım sen yanlış yüzüyorsun öyle yapamazsın. Bak doğrusu böyle demiş. Bu da demiş ki teyze demiş ondan değil demiş. Ben annemin yüzünden böyleyim demiş. Annem korkuyor diye demiş. Bizi göndermiyor demiş.
Ay ya.
Senin yüzünden dedi çocuk yüzemiyormuş dedi. Denizde dedi millete seni yapıyor dedi.
Oha bir şey yapmıyorum.
Bizi diyor dinlemiyor diyor o kadını dinliyor diyor. O kadın şöyle yap böyle yap derken diyor kendini yapıyor diyor.
Bu da son animasyonumuz arkadaşlar. 10 dakika.
İşte onun bir iki şeyiyle suyun dibine gidip çıkıyor artık.
İşte yüzecek.
Eskiden yüzünü değil yüzünü saçını bir telini ıslattırmıyordu.
İyi geldi değil mi denizin suyu?
O öksürük neydi? Ambulans vardı orada ambulansa götürüyordum onu ben. Ama boğulurcasına öksürüyor.
Demek ki tam şeyleri tıkanmış çocuğun bronşları işte şey deyince.
O dalga bir geldi bunu bir yapıştı bir yere.
O kediye de çok, kediyle çok oynamasın. Kediye değil de.
Kediye yasak dokunmak artık. Kedi hastaymış.
He.
Yo anne dokunuluyor.
Şöyle kafasından seviyorsun. Eskisi gibi böyle kucağına alamıyor ki.
Sakın, sakın alma.
Dün Murat aldı.
Hı.
Ben aşılıyım diyor ondan dedi alamadım.
Arkadaşlar pardon pardon kendimi kaptırmışım.
Ya dedim alma kucağına öyle öğrettik dedim.
Evet.
Artık kucağına almıyor. Sadece öyle uzaktan kafasını seviyor.
Sen aynen Murat alsın kediyi de götürün evine.
Götürmezler mi zaten astımı varmış, alerjisi varmış.
Gelin mi?
Hmm.
Evet arkadaşlar.
Ki o gelin de mi astımlı?
Hmm.
Sizinki <laughs> enişten ne demiş?
Kendini vurdu.
Birine elini uzatma dedi diye. Biri panik atak, ben panik atak, gelin biri panik atak, biri de şey dedim diyor. Dedi diyor. O da diyor geç o yetişmeyecek, bilmem ne etmeyecek, heyecanlanıyor bir şey diyor.
Evet arkadaşlar bir videomuz daha bu kadardı. Lütfen bu videoya 50.000 like gelsin. Hepinizi çok seviyorum.
Öylesi.
Görüşürüz.